Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Prototype Prototype oynayacağız. Ee, bayağı eski demeyelim, eski bir oyun. Yani iki bin dokuz yapım ama ben oyunu seviyorum. O yüzden isterseniz başlayalım. Gayet güzel bir oyun. Ya bu işte deneme, deneme başarısız olmuştum da bunlarda. Yeni şey açacağım. Ee, inşallah bu sefer de hata olmaz. Bak yine F P S düştü ya. Hoba. Ne yapıyorsun ya? F P S çok da geldi geri F P S. İyi ya, yükseldi bayağı. Gerçekten ben seviyorum bu oyunu. Güzel, tavsiye ederim herkese. Ee, evet başlıyoruz galiba. E, bu kısmı herkes biliyor arkadaşlar. Bu yüzden geçeceğim. Evet başlayalım biz en iyisi. Hop. Grafikler bayağı düşük ama ya. Neyse yükseltirim ben onu. Yükseltme şansımız var herhalde. Olması lazım değil mi? Dur bakalım. Hike. Hike. Nasıl olur ya? Bitmedim bu herifler ya. Heh. Alalım şunu da. Grafikler yüksekte mi düşükte mi bilmiyorum ya. Yüksekte olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Ama ben onu yükseltirim arkadaşlar. Herhalde ilk başta böyle düşük oluyor. Ben onu düzelteceğim. Uçabiliyoruz değil mi? Evet. Ve geldik.
They took everything from me.
Ne yapıyorlar ya bana? O herhalde daha üst, yok. Üst ya da alt düzey asker. Asker.
And they'll pay.
Evet. Güzel bıçaklarımız çıktı. Ve başlayalım.
Güzel bir girişte. Salaklar kendilerini havaya uçuracak. Ölen var mı? Böyle yapınca oluyor mu? Evet. Öyle yapacağız galiba. Değil mi? O bazuka gelmesin bana. Bitmedi mi lan bunlar? Arabaya sokuyorum. Heh. Oha! Sana göstereceğim. Baya güzel bir özellik ama ya. Duvara vurdum. Evet. Tanklar geliyor. Herhalde yumruk yaparız gibime geliyor. Evet, yumruk yapacağız. Evet arkadaşlar, bunları şöyle yapıyoruz. Space'e basıp sağ tık yapınca böyle yapıyor ve tek atışa denk getirebiliyoruz. Böyle. Boom. En seri bitirme yolu bu arkadaşlar. Böyle. Gideceğiz herhalde. Times meydanındayız şu an herhalde değil mi? Evet, Times meydanındayız. Heh, bu lanet olası hayvanlar yine buradalar. Bu sefer kılıç yapacağız herhalde. Yok, bıçak, evet. Oha lan. Ne oldu lan? Oho. Dedim dedik. Yok. Değil mi? Yok, evet böyleydi. Ne yapıyor mallar ya? Hadi be öl be. Ölmez yere sıkış. Nerede o diğer salak? Ne yapıyor mal? Oha! Maşa. Ne yapıyor lan o?
Biz de aşağı düş. Oğlum uğraştıracak mı beni yaratık ya? Lan bak. Var ya senin ben. Heh. Bitti. Zombiler lanet olsunlar. Zombi mi mutant mı neyse artık. İşte burada haber çağırıyor arkadaşlar. Destek çağırıyor.
Strike team to Zebra Grid. Ground team set up smoke. Over.
Duyuyorsunuz. Çağırdığını. Şimdi kaç tank geliyor? iki oradan iki oradan dört tank. Saat yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyor gördüğünüz üzere. Herhalde burada bitiriyoruz değil mi? Evet, burada bitiyor. Oo, buna bayılıyorum ya. Gerçekten çok güzel yapıyor. Gerçekten güzel özellik bu. Evet. Tamam herhalde. Yok. Arkadaşlar buraya geçeceğim. Yani bu bölümde geçeceğim şeyleri gördüğünüz üzere on sekiz gün önce. Bunu da geçeceğim. Videoyu bitireceğim. Yani biraz işim var. Biraz kısa oldu. Bayağı kısa, kısa oldu. Ama üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten ee, bitirmek zorundayım. Biraz da hastayım. Kendimi daha iyi hissedince
I can't keep this up forever.
size daha çok video yüklemeye yardım edeceğim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.